Bölümümüze bir şarkıyla girelim.
Ama büyülü olmaz ki, bana bir melodi vermen lazım. Şu an hiçbir şey gelmiyor aklıma.
Tamam.
Arı vız vız vız.
Seni Allah'a havale ediyorum.
Unutmamalı o güzel günleri.
6 gün sonra doğum günüm. Wineflix falan fistan. Edit istiyorum, haberiniz olsun. Kalbim kırılır yoksa.
Anılarla... Ne bakıyorsun lan?
<laughs>
Aman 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 kim geliyor? Kral geliyor.
Bir saniye geleyim hemen.
Kraliçe geliyor.
<laughs> Bugün yine müthiş müzikal bilgi birikimini bizlere sunacağı bir bölümümüz var efendim.
Ya!
Şimdi abi şöyle bir durum var. Ben bizim yayınladığımız önceki şarkı bölümlerini açtım, izledim, tamam mı? Hiçbiriniz böyle bir teknik bilgi vereyim, insanları bilgilendireyim, müzik konusunda hiçbir şey yok.
Ama bende teknik bilgi yok.
Yok, şarkıyı beğendim.
Belki o yüzdendir.
Bak şimdi bu kadar yani. Şarkı kulağıma iyi geliyor.
Evet ya. Çok saçma şeyler yapıyoruz.
Keşke mi minörden girseydi, anladın mı şarkı?
Mi minör.
<laughs> Majör minör. Öyle bir şeyler değil, tamam mı? Birazcık şey olsun.
Tamam. Deneyeceğim.
Evet.
Yok bak vermişler.
Videonun mu sesini açayım?
Evet. Yok, vokal çok önde.
Akorları şöyle olmalı.
Vokali birazcık
Ya bu ne oluyor ya diyorsun sürekli, ne o? Bir dakika, geri saracağım. He, okey, ben de diyorum ki niye sabahtan beri herkes spamlıyor?
O zaman kaydı açtım ben şu anda. Şarkıcı bugün
Yani demek istiyor ki Kerimcan Durmaz'ın şarkısını da dinleyeceğiz.
Hayır
Ne olmuş ya? <laughs> Tamam tamam, açacağım.
Ve son bölüme damga vuran şarkılara tepki veriyoruz. Hazır mıyız?
Hazırız.
İlk olarak Kerimcan Durmaz.
Oo.
Kerimcan Durmaz'ın biliyorsun Peşimde isimli bir şarkısı çıktı. Çok sükse yarattı.
Türkoğlu Orkun hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum.
Peşimde isimli şarkısı.
Hadi be.
Bilmiyor musun?
Hayır.
Oğlum trende kaç gün birde kaldı falan.
Ben şimdi sen şarkısı falan deyince dalga geçiyorsun sandım.
Hayır hayır. Evet.
Gece gündüz peşimdeler peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşturup koşup dursam peşimde peşimde.
Bu arada ben bunu hiç izlemedim.
Vallahi.
Hiç izlemedim.
Oo, klip sana bir şey değil mi? Çok iddialı. Burak.
Gece gündüz peşimdeler peşimde.
Güzel.
Çok iyi lan, ben beğendim aslında.
Ay çok eğlenceli.
Bana az geliyor ses.
Nasıl?
Güzel abi, güzel şarkı.
Aa pardon.
Valla.
Baba kim?
Baba?
Baba yıldız gibi gökyüzünde süzülür diyor ya.
Bu kendi işi işte.
Kendisi için mi diyor onu?
Bir şey diyeceğim. Kerimcan yurt dışında yaşamıyor muydu? Los Angeles'ta da öyle bir şey diye biliyorum ben.
Olabilir. Bu Los Angeles'ta çekti bu arada.
Ha, onu diyecektim sana. Şu belli.
Ben de yapayım mı?
Ne yapacağım?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Estağfurullah Yaren ya. Ne yapıyorsun?
Kerimcan yapıyor, ben de yapabiliyorum.
Bitch.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben klibi çok beğendim oğlum.
Yani ilk şarkısı değil mi bu Kerimcan'ın? Helal olsun lan. İlk şarkıda böyle bir şeyle başlamak çok kaliteli yani. Kimlerin paraları var bir bok yapamıyorlar yani, biliyorsun.
Kimlerin?
İşte şarkıcıların.
İlerliyor 1 2 1 2.
Şampanya. Hayallerim sığmıyor dünyaya.
Nakarattaki sözler güzel olmuş, fena olmamış. Bence güzel olmuş. Burası değil de geziyorum elimde şampanya diye giren nakarat fena olmamış.
Ya şey çok güzel bir şey ya. Bu şarkıyı söylerken özgüvenini hissediyorsan o şarkıcının sana veriyor yani.
Kesinlikle bak bu doğru.
Sana veriyor, <laughs> Sana şarkıyı veriyor.
Bu kesinlikle doğru.
Dans eğitimi almış mı? Çok iyi dans ediyorlar.
Flaşlar hep yine peşimde. Koşutursa peşimde peşimde.
Ya hayvan gibi prodüksiyon var bir kere.
Whatever. I'll call you later.
Aa, Kerimcan mı?
Evet abi, Kerimcan'dan sonda da böyle bir sahne geliyor ve bitiyor efendim.
Çok iddialı abi. Ben çok beğendim klibi.
14 milyon kez izlenmiş bir klip abi şimdiye kadar YouTube üzerinde. Nasıl buldun?
Çok güzel.
Şarkıyı mı klibi mi?
İkisini de.
İnanılmaz beğendim klibi. Mükemmel. Kerimcan da çok iyi bu arada.
Nesi?
Hani dansçılar falan da mükemmel, çekimler falan da mükemmel. Kerimcan sırıtmamış yani, gayet hakim olaya.
Aynen.
Klip aşırı kaliteli.
Evet bak şu doğru ya, sanki böyle çoktandır şarkıcıymış gibi çıkmış.
Şaşırtıcı. Bence güzel. Üzerine çalışılmış olduğu belli yani.
Bu şarkıda Kerimcan Durmaz, Nicki Minaj'ın dansçıları ve Beyoncé'nin koreografiyle birlikte çalışmış efendim. Amerika'da çekilen bir klip bu.
Ya zaten yani belli prodüksiyonu bayağı hani aşırı kaliteli yani. Ve ilk şarkısını böyle yapması çok vizyonlu.
Kendi sesimi biraz kısayım mı?
Şey gibi. Bir anda Burger King'e rakip 70 tane restoran açmak gibi.
Kısayım.
Hoşlandığım müzik türü değil. Ben yoğunlukla post rock falan dinliyorum. Klip çok renkli. Bu kasıtlı olarak istenmiş bir şeyse eğer bayağı renkli, bayağı güzel, Böyle kımıl kımıl.
Direkt kapat.
Abi güzel bir şey mi ama?
Fena değil mesela. Arada bazı mesela geziyorum elimde şampanya, hayallerim sığmıyor dünyaya. Güzel bir laf. Ya onun için yapabileceğimiz en güzel şey helal olsun deyip takdir etmek yani. Adam hayalini yaşıyor abi.
10 üzerinden kaç puan veriyorsun bu şarkıya?
8 hakkı bence.
Ağırlıklı olarak klip ve sonra şarkıyı değerlendireceğim. 8 veriyorum.
İddialı olmuş. Cesur olmuş. 7.
Bu 8 olmuş ve çok iyi yani koreografisi. Ya ama ses ses ve şarkı olarak bayılmadım yani benim tarzıma uygun değil ama yine de kendi tarzıyla güzel bir şarkı yapmış bence.
Kıstım ya bayağı.
Ah, ruhuma dokundu bir şarkı değil. O yüzden klibinden de ötürü 8.
8.
9.
8.
8.
Evet, 8.
9, 10 falan. 8, 8 ne? Strong 8 yani.
Peki yani seni gece gündüz peşindeler mi?
Tabii. Flashlar hep peşimde.
İkinci şarkımıza geçiyoruz. Şimdi bu şarkıyla birlikte abi aynı gün çıkan başka bir şarkı daha vardı. Biliyor musun?
Berkcan.
Değil. Aleyna Tilki'nin Retrograde isimli şarkısı çıktı.
Buna baktım. Warner Bros.
Warner'ın müzik şey işte tarafını.
Warner mı Warner mı? Warner Bros.
Türk'üz abi,
Aa, hakikaten ya saçmalama, ben İngiliz miyim aksan yapacağım ulan.
Öyle. Retrograde şarkının
Ha, Retrograde ha. Aleyna Tilki.
Evet.
Every night I prayed for.
He, bitti.
Bu kızın sesi güzel ya.
Ya Aleyna Tilki'nin buradaki bakışları beni çok ürküttü. Şu.
Sesi kötü değil abi kızın.
Aleyna'nın sesi Güzel zaten direkt.
yani.
Biraz boş bakmış.
Ama onun genel bakışı öyle.
Bayık hali beni çok bayıyor ya.
Bu daha çabasız bir klip bence.
Bence farklı bir tarz sadece ya.
Nesi kötü?
Mimikleri ve hareketleri.
Oğlum bir şey diyeceğim. Çok
Duymadım. Chatim duymadım. Quick Boss TR 4. ay mı B demiş. Quick Boss TR 4. ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ediyorum. Takoz 3 kişi abonelik hediye etmiş. Bunu okumuştuk zaten. Tolunay abonelik hediye etmiş. Okumuştuk. Tolunay kendisi abone olmuş. Zaten abone değil miydin? Ha pardon, Türkoğlu'ymuş o. Pardon pardon pardon, yanlış okumuşum. Ses kapa duymamışım chatim. Sözler Dua Lipa'nın. Aynen ama zaten genel olarak Aleyna'nın tarzı buydu yani benim hatırladığım kadarıyla. Hep bayık bakıyordu. Duştayken okuduğum şarkılar trend bile olur. Evet ya. Yayını kapat ezan okunuyor. <laughs> Aleyna bitse de gitsek der gibi bakıyor. Hayır, o bakış biraz daha şey bakışı. Serseriyim bakışı.
Çok ağzı senkron değil gibi değil mi? Hani böyle bir değişik geliyor yani.
Kalbini kırarım diyor. İstemiyorum kalbini kırmak diyor Burki. Aklını alırım senin diyor.
Ben alayım diyor.
Ben çok düşük buldum şarkıyı. Prodüksiyon açısından da falan yani daha iyi bir şey yapabilirdi ya.
Ben beğenmiştim.
Abi yani klip çok başarısız. Oyunculuk çok başarısız. Ama müzik kötü değil.
Pole dance mi yapmaya başlamış? İddialı.
Direkt dansı deniyor değil mi buna? Direkt dansına çok o kadar çalıştım ki başka hiçbir şey vakit kalmadı gibi bir klip.
Bak sana bu konuda da ilginç bilgi vereyim. Kendisi dönmüyor, direkt dönüyor.
Allah Allah.
Ne?
Ben bunu bilmiyordum.
Burada da direkt dönüyor diyorlar.
Direkt döner zaten. Direkt dansındaki direkt döner. Konu zaten dönen direğe tutunabilmek.
Hayır, dansı da beğenmedim.
Bak bak.
Oha, ben öyle olduğunu bilmiyordum.
Çok soluk bir şarkı gibi geliyor bana.
Ben şok.
Ruhumu emiyor yani şarkı.
Şipagadımızı da açtık. Ne şipagattı değil mi?
Ha.
Beğenmedim abi. <laughs> Saçmalıyorum o yüzden.
Ben şok.
Bence çok güzel olmamış ya.
Tebrikler, direkt iyi oynamışsın.
Yani açık söyleyeyim. Hatta şu an Kerimcan Durmaz'ın üstüne izlediğim için o da, yani hiç söyleyeceğimi aklımın ucundan gelmeyecek bir cümle kuruyorum. Kerimcan Durmaz'ın klibi daha iyiydi.
Çok iddialı oldu ve bu şarkıyla globale açılıyorum dediği bir şarkı bu. Nasıl buldun?
Yine yangınlar, yine ben.
Müzik güzel,
Serdar 1000 bits göndermiş. İyi yayınlar efendim, nasılsınız demiş. Serhan, çok teşekkür ediyoruz. Desteğin için çok teşekkürler.
vokal güzel.
İyiyiz, sen nasılsın?
Fakat klip ve Aleyna'nın kendi oyunculuğunu beğenmedim. Hoşuma gitmedi yani.
Thank you.
Ya şimdi klipli izlediğimiz için klipteki hal ve tavırları biraz hani bayık olduğu için böyle beni çok düşürdü abi. Yani bağlayamadı kendine.
Aleyna Tilki'nin bakışları falan böyle çok isteksiz söylüyor gibi yani şarkıya. Mesela dans.
Ha, evet.
Hani bunu zaten hani tik gelmiş gibi. Yani dans değil bence.
Yorumlar çok komik.
Çabasız geldi kısacası bana klip.
Ben çok beğenmedim. Çünkü ben bu tarz şarkılar çok dinlemiyorum. Bana çok soluk ve bayık geliyor. Bir de bu klibe özel değil bence. Aleyna'nın da böyle bayık bir tarzı var ya, böyle bayık bakışlar, yavaş konuşma uzatarak falan.
Chat.
Hoşlanmıyorum.
Mimik olması lazım biraz. Biraz daha hareketlerini şey yapması lazım.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Sabri
Chat ya.
Böyle mi yapıyor?
Bey. <laughs> Biraz böyle yapsın.
Böyle yapıyor klipte kız.
<laughs> Yani daha hareketli, daha canlı olsa bence daha güzel olurdu yani.
Anladım.
Not bad. Ama bu şarkının şöyle bir falsosu var.
Thank you tekrardan Serhan 1000 bits için.
Arkadaki beat kişinin kafasına oturmuyor.
Çok sağ ol.
Ya çok fazla Aleyna'nın sesine odaklandıkları için belki beat sönük kaldı.
Çok teşekkür ediyorum. Ay kalbim gözükmedi.
Mesela Blinding Lights var ya. Dın, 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 dın. Mesela o şarkıdaki o melodi çok güzel bir melodi ya. Direkt akılda kalıyor. Benim öyle olmuştu ya.
Aynen. Abi dinledikten sonra saatlerce kafanda dönüyor.
Şu an bu şarkının aynen öyle. Şu an bu şarkının
Bir şey soracağım. Biri bana bits gönderdiğinde teşekkür etti niye diyen dilenci oluyorum? Serhan pardon. <laughs> Sorma diyor. Twitch yayıncıları dilenci değildir. Twitch yayıncıları dilenci değildir. Twitch yayıncıları dilenci değildir.
melodisi ne hatırlayamıyorum daha kaç bir dakika olmadı dinleyeli.
Şarkının sözlerini Grammy ödüllü Dua Lipa yazmış. Grammy adayı Sarah Hudson yazmış ve Kafi'ye aitmiş efendim.
3 kişi ortaklaşa mı yazmışlar bunu?
Evet. Bestesine elektronik müziğin dahi ismi olarak geçen Diplo ile beraber King Henry ve Junior Blender imza atmış.
Evet. Çok daha canlı, çok daha şey olabilirdi. Madem hani bu kadar büyük isimlerle iletişime geçtin, şarkı yaptın. Daha bir olay bir şey beklerdim yani. Olmadı.
Bu şarkı şimdiye kadar 10 milyonun üzerinde izlenim almış efendim.
Beğenemedik.
YouTube üzerinden 10 üzerinden kaç puan verdin bu şarkıya?
5 veriyorum.
2 veriyorum. Kız çok yetenekli geliyordu yani önceden bana.
Sesi güzel yani.
Sesi güzel ama ben ne yapsam tutar demiş ve tutmamış gibi bence.
6 verim ya.
6.
7. Çünkü cesaret isteyen bir şey. Kelimelerin telaffuzunu bile doğru yapmak için harcadığı çaba takdire şayan.
Kendi zevkime göre verdiğimi belirtmek isterim.
Aynen öyle.
O yüzden 6 falan veririm. 5.
Aleyna'nın sesinden ötürü yüksek veresim geliyor.
8.
Ama bir yandan da arkadaki beat Sözler de 6 olsa 4, 8, 6'da buluşuyor.
4.
Sözler de 6, 6.
6 puan. Onu nasıl vermem? Bak senin yerine ben söyleyeyim.
Peki.
Aynen.
O zaman geçiyoruz abi Elanur'a.
Ha bak o kız hep yani kendini böyle hep geliştiriyor. İyi bir şey çıkabilir.
Elanur.
Aa.
Kimdi bu?
Şey, Karamela. Çok
Hayır hayır.
Karamela. Bırak istediklerini söylesinler. Sizler sayesinde birçoğumuz eğleniyor. Birçoğumuz eğleniyor, vakit geçiriyoruz. İş sırasında bir nefes alıyoruz. Emeğinize sağlık. Vay ve bin bits. Çok teşekkür ederim. Ya chatim. Ya chatim. Çok teşekkür ederim Serhan. Çok sağ ol. İş eğlendirebiliyor. Ya eğlendirebiliyorsun derken az önce birine laf soktum, şimdi öyle demek istemiyorum ama iş mutlu oluyorsunuzdur beni izlerken. Çok teşekkür ediyorum. Dilenci demeyin. <laughs> Çok sağ ol.
Adım Ela, gözleri fena, bela. Elanur Bela.
Ha, tamam.
Hatırladın mı?
Yok.
<laughs> Yeni şarkısı Tetik iyi dinleyeceğiz.
Tetikteyim tetikte.
Sus.
<laughs> Gece gündüz tetikte. Taktikte.
Mia Fitz mi gördüm onu? Sana headshot mı?
İzlemedim lan bunu ben.
Bu kadar mıydı? Ha.
Hayır.
Beat çok güzel ya.
Bence de beat çok güzel.
Oha güzel olmuş lan klibi.
Oğlum hiç yorum yapmıyorsun.
Beğenmedim.
Aa, beğenmemiş.
Nasıl?
Anlatacağım.
Ev alacağım anneme. Bu da var ya son dönemde rap şarkıların hep içinde var ha.
Ne o?
Anneme ev alacağım, ev alacağım anneme.
Ya tabii ki çok emek var da yani.
Orada çünkü olmamış.
<laughs> Babama ev alacağım. Hiç fark etmemiştim.
Güzel mi değil mi? Tam çok arada kaldım.
Abi hiç Türkçe şarkı yok mu?
Türkçe bu.
Hayır. Mesela Türkçe şarkılar Türkçe değil.
Dur.
Yaz adımı biç, işin gücün klik.
Bana diyorsun işte bitch diyorsun ama klik toplamak için insanlardan bunu diyorsun diyor. İlgi çekmek için.
Ha, öyle mi?
Evet.
Bak, ben bambaşka şeyler anladım. Bak her yer crossfire shit. Bizde gang var gang.
Bayağı hoşuna gitti yani Yaren.
Hoşuma gitti. Sadece sözleri çok garip geldi.
Nasıl bulduk şarkıyı?
Serhan Demir kademe 2 abone olmuş. Serhan hoş geldin.
Daha çok şey söylemek istiyor ama şu an
Şunu durdurayım, sesler karışmasın. Çok teşekkür ediyorum. Hem desteklerin için hem aramıza katıldığın için.
tuttu yani kendini ben hissettim.
Ha, boş araya atmak istemedim yani.
Yani çok oyun, acayip oyun jargonu var. Her yer Quick Fire mesela.
Bitleri çok beğendim.
Twitch jargonu değil mi?
Bizde gang var.
Bit yani.
Aynen, sana headshot yeter mi lan evlat falan. Yani gerçekten Valorant şarkısı gibi.
Valorant şarkısı gibi. <laughs>
Hakikaten öyle.
Evet.
Müziğini çok sevdim ama sözlerini hiç beğenmedim. Sürekli bütün şarkılar bu ara atarlı. Yani nefretiniz eder beni rich rich.
Evet.
You know what I mean? Fucking bitches falan.
Laf sokma var, bilmem ne var.
Evet.
Rap türüne göre rap türü olmamış bence. Ha, böyle konuşuyor sen. Hani sanki içine içine söylemiş şarkıyı, anladın mı?
Eğer linçlerseniz herkesi öyle şarkı yaparlar.
Hani rap yapıyorum ama rol yapıyorum gibi oluyor o zaman, anladın mı?
Ne yapacaklar?
Rap çünkü böyle biraz daha agresif, biraz daha nasıl söyleyeyim, dışa vurumlu bir şey olduğu için böyle bir içine içine söyleyince tam rap gibi de olmamış.
Klibi anlamadım. Yani evet şey konsepti var. Hani peşimdeler hep peşimde yo niggas, you know what I mean bitches falan tarzı var.
Tamam kız dur coşma.
Ama hani 20 oldum ışık parlar sanki Billie Eilish.
Cümlenin beat'e uyumunda böyle sanki bir hece daha ekleyerek yazmalıydı o cümleyi. Cümle erken bitmiş gibi hissettim defalarca. İki hece daha uzun olsa cuk oturacak ritme falan gibi. Böyle ee diye uzatıyor böyle son kelimeyi. Onu yapmasa da oraya böyle kelimeyi koysa söz tamam oturacak.
Za.
Hep onu hissettim her satırda neredeyse.
Öyle içimden geldi, sorgulamayın.
Twitch yayıncısı abi Elanur Pat'ın Bela ve Sakin'den sonraki 3. şarkısıymış bu.
Elanur Pat mı soyadı? Harbi mi lan? Rapçi için işte tamam.
Güzel değil mi?
Evet, Elanur Pat bilmem ne at falan yapıştır ona şarkıyı, anladın mı?
Pat. Ya dur dur. Bilmem ne at. Bela ve Sakin'den sonraki 3. şarkısıymış. Çıkar çıkmaz da trendlere girmeyi başarmış. Ama şöyle bir durum var. Şarkının dislike sayısı like sayısını geçmiş abi.
Şimdi onu diyecektim. Güzel bir şey çıkarmaya çalışmış ama bence orada sırıtıyor.
Ama Elanur'a genelde bunu yapıyorlar zaten.
Basit.
Alo. Hey kırmış. Hey kırmış kendisi. Canlı yayınımda ping varmış, o sorunu çözmemi istiyormuş. Lan madem hackersın sorunumu çözsene işte pingin varsa.
Ha bir de aynen hacker değil. Hacker. Öyle diyor. Öyle diyor. <laughs> Allah Allah. Bir de hacker. Hack numara GG. Evet, numaram bir GG oldu galiba. Nereden bulduysa hacker'mış. Ya yok ne hacker'ı, büyük ihtimalle şeyden, ne bileyim yemek söyledim bir yerlerden gözükmüştür numaram. Sinirlendim ya. Neyse hacker, eğer yayınımda şey var, drop varsa bir hallet ne olur.
Basit kalmış.
Güncel like sayısı 89.000 iken dislike sayısı en son baktığımızda 109.000 civarlarındaymış.
Niye abi, ben beğendim. Bende bir problem var acaba bu sefer? Şimdi beğendim diye linçlenmeyeyim abi.
Sen hep insanların sevdiği şarkıları sevmiyorsun, sevdiklerini seviyorsun.
Evet, bir terslik var bende, anlamadım.
Evet. Kaç puan veriyorsun abi?
2 veriyorum ya.
2 mi veriyorsun?
Evet.
6.5'tan 7.
3 veriyorum.
3 puan.
Aynen. Aleyna Tilki'ninki daha iyiydi.
7 vereyim ya. Sözlerini geçersek bence güzel olmuş. Klibi de güzel.
Emek olduğu için Yemek gibi ben böyle şeylere de 5'ten aşağı vermek çok istemiyorum.
Emek var 1.
O yüzden 5.
Ben bu kadar düşük vermezdim.
Yine verebileceğim bir şey yani aslında, anladım.
Elanur'un şarkısını.
Ya verebilirim, bir de verebilirim.
Evet.
Kime ne?
Veriyorum 4. <laughs> Yeter lan.
İlla
Modum düştü.
Sektöre mi girelim?
Yok ya, çocukla acaba dalga geçmiş gibi mi oldum, üzülür mü falan diye düşünüyorum chatim. <laughs> Hacker. Yanlış anlama, asla seninle dalga geçmedim yani. Hey, yani <laughs> vallahi aklıma takıldı, yemin ediyorum ya. Hackerlar üzülmez mi? Tamam.
Falan diyormuşum ben.
Abi son olarak Berkcan Güven.
Bir siktir git.
Hayır hayır.
<laughs> Ne? Güzeldi şarkı.
Hayır. Berkcan Güven'in Hayır,
Bunu izledik ya. Bir günümüz hype, bir günümüz low ya ye ye. Aynı sözle başlıyor.
Hayır.
BSG ile. Evet. Bir günümüz hype.
Öyle mi?
Aynı kalıp orada da var.
Yıldızlar Raks. Ben bu şarkısını çok beğenmedim kanka.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Abi dışarıda galiba kıyamet kopuyor. Açıyorum.
Ya bir siktir git.
Ya sus be.
Bu da ne seviyor ha kızı?
Bu da ne seviyor kızı?
Kızın üstündekini o kadar beğenmedim ki odaklanamıyorum.
Bence güzel olmuş o da.
Abi.
Benim her şeyi şu an beğeniyor olmam.
Bu tam şey olmuş ya. Günümüz gençliği. <laughs> Hani anlatan anladın mı?
Bir durdursana. Bak mesela Elanur'un da yaptığım yorum vardı ya, hani tam ritme cümle tam oturmuyor, böyle ufak bir sonunda eksik kalıyor, bir iki hece gibi hissediyordum.
He.
Mesela bunda olmuyor. Hani ne kastettiğimi
He. Tamam canım.
Ama bence Berkcan'ın bu şarkısındansa BSG şarkısı daha güzeldi.
anlayabilmeniz için bunu söyleme ihtiyacı duydum.
O klibi de onun çok daha güzeldi.
Bu benim en beğenmediğim şarkısı oldu biliyor musun?
O kadar.
Ha.
Ha, Berkcan'ın da bir sözü var abi. Para peşin. Birkaç şarkısında denk geldim ona. Seviyor peşini.
Beginimiz love. Black.
Kafamız uzay. Senin adına çok sevdim kardeşim.
Ozan Tufan ne alaka?
<laughs>
NTV spikerimiz.
<laughs> Durex reklamı görmüşüm. <laughs> Ya buna inşallah kızmazlar.
Güzel.
Klibi çok tatlı oldu.
Klibi çok tatlı olmuş.
Oyun gibi olmuş.
Güzel. Eski Lil Wayne beatleri var yani. Eski Lil Wayne, T-Pain zamanları vardır.
Aynen chat, ben malım chat. Evet.
Bilir misiniz bilmiyorum.
Biliriz, biliriz. Nasıl buldun şarkıyı? Şimdi biz diğer şarkılarını biliyorsun belki. Biraz da böyle kıyaslama yapalım yani.
Çok modu düşük bir şarkı bence. Yani beni yordu.
Ama
Albümdeki diğer şarkılarına göre burada acayip bir fark var yani. Bana sorarsan. Hani buna daha az para ve efor harcanmış prodüksiyon olarak. Çok hoşuma gitmedi benim bu şarkısı.
Evet.
Kolay prodüksiyon, kolay çekim, kolay yazım şeklinde. Hani bir şarkım daha olsun gibi. Bir siktir git de hani çıktığında heh tamam lan bu işte bu çok şahane oldu diye düşünüyorsa bunda da aynı şekilde düşünmedim ben yani.
Farklı bir fikir.
Sanki 2-3 şarkı önceki yaptığı şarkı kadar güzel değil gibi.
Harman mı?
İlk çıkarttığı mıydı neydi o bayağı başarılıydı falan.
O yeniden. Ha.
Ha yenidenin kalitesi yok. Benim gözümde.
Hep aynı tonda, hep aynı tarzda gidiyor. Beat'i falan duyduğunda Berkcan'ın şarkısı mı dersin artık yani. Onu bir yerleştirdi beyninde.
Bu doğru.
Bence güzel bir şey.
Bu doğru.
Şarkı da güzel akıyor yani. Bu böyle tam şey şarkılar. Ne bileyim işte bir sporda falan mesela çalıyoruz arkada güzel.
Hı hı.
Çünkü ritmi falan çok iyi oluyor şarkıların ya da arabada giderken falan.
TikTok hesabımı unuttum ben.
Oğlum mesela bak hepsinde şey geyiği var. Herkes düşman geyiği var.
Evet.
Bu kadar düşmanınız var mı lan?
Evet. Ya ben söyleyeyim niye herkeste böyle bir trip olduğunu. Son zamanlarda ben bunu birkaç rapçide, ya rapçi olmasa şarkıcıda fark ettim. Herkes böyle sürekli bir hani sosyal medyadaki lince bir tepki olarak şarkı yapmaya başlamış. İşte hani siz beni linç edersiniz, işte bu beni şey eder falan filan. Hani ben de bunu fark ettim. Herkes sürekli bu lince karşılık şarkı yapıyor. Hani sanki herkes onlardan nefret ediyormuş gibi hissediyor.
Öyle.
29 Ocak'ta yayınlanan BG Fendi albümünden bir şarkı idi efendim bu.
BG Fendi. Siktir git.
Ya bir sus sus salak. Var mı yorum, puanlamaya mı geçelim?
O ben 10 verdim.
10 puan verdim.
Evet abi ben seviyorum bu adamı ya.
5.
Berkcan'a verdiğin en düşük puan galiba bu oldu bugüne kadar.
Berkcan'a verdiğim tek düşük şey puan.
5 diyecek şimdi yine.
Ama kızınkini daha çok beğendim.
Ha, Elanur'unkini mi?
Elanur'a 6 yapsak bunu 5 yapsak.
Tamam. Ben sana söyleyeyim buna kaç vereceğini.
Kaç?
Ya 6 vereceksin ya 7.
Oha, hepsine çok düşük verdiler.
Ben tahmin edeyim yine. 5 diyeceksin.
5 ya, 5 5 verdim.
5 puan.
Ya bunu böyle açıp da dinleyeceğim bir şarkı değil. Ama mesela şey siktir git sürekli dinliyorum mesela. <laughs> Bunu diyen Berkcan şeyde televizyonda şey dedi değil mi? <laughs> Siktir git onu dinle o zaman.
Yine bir şarkı bölümümüzün sonuna geldik efendim.
Ya bitti mi?
He?
E bitti. Daha ne olsun? Bir saniye chatim. XDMBS Twitch Prime'le abone olmuş. Hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum XDMBS. Rain 7 4. ayını kutlamış. Biri demiş öldü geri döndüm. Bla.